Merhaba arkadaşlar, Birsence Örgüler kanalıma hoş geldiniz. Hepinize hayırlı, sağlıklı günler diliyorum. Bugün yine sizlere bu gördüğünüz çok güzel modeli anlatmak istiyorum. Bu model yine patiklerde, bebek yelek ceketlerinde, büyük bayan yeleklerinde, istediğiniz her yerde kullanabilirsiniz. Çok kolay ve çok da şık duruyor arkadaşlar. Şimdi ben biraz ördüm size göstermem açısından. Biraz ilmek attım şişime. Bir şiş düzünden ördüm, tersinden modeli başladım. Siz de eğer örürseniz buraya lastik oluşturduktan sonra tersinden modeli başlayabilirsiniz. Şimdi tersindeyim, modele geçeceğim. Burayı lastik yaptım arkadaşlar, görmeniz için. Şimdi grileri kırmızı öreceğim. Kırmızıları gri öreceğim. Şimdi kırmızı ipimizi şuradan grinin arkasından dolaştıralım ki açık kalmasın. Bu kırmızılarımızı şimdi tersinden örüyoruz. Bu düzünde kırmızıları tersinden örüyoruz. Grileri düzünden örüyoruz.
Gri ipimiz şişimizin arkasında kalıyor. Kırmızıyı öne alıp tersinden örüyoruz. Grileri düzünden örüyoruz. Şimdi devam geçiyoruz. İp koparmak yok, eklemek yok. Çok şık bir model, düzgün gidiyor. Kabartmalı oluyor, çok hoş duruyor. Şimdi geri dönüp grileri kırmızı, kırmızıları gri öreceğim. Modelimizin tersinde yer değiştiriyoruz renklere. Düzünde de kırmızımızı tersinden örüyoruz. Grimizi düzünden örüyoruz. Kırmızıları tersinden ördüğümüz için düzünde böyle kabartmalı bir model olmuş oluyor.
Tersine geçtim patiğimin. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. Buradaki iki griyi kırmızıya geçiyorum. Modelimiz böyle devam ediyor arkadaşlar. Şimdi düzünde kırmızıları tersinden, grileri düzünden örüp tersinde yine renk değişimi yapılıyor. Düzünde kırmızılar tersinden örülüyor. Devam ediyoruz böyle. Umarım beğenmişsinizdir. Sizler de yaparsınız. Videomu beğendiyseniz beğeniye basıp bana da abone olursanız çok sevinirim. Bir dahaki videomda görüşene kadar hoşça kalın.